Herkese merhaba. Bu hafta ben biraz rahatsızım, boğazım ağrıyor. Ama soğuk şeyler içmekten ötürü <laughs> neden olduğunu çok çok iyi biliyorum. Boğazımı üşüttüm. Biz Türkiye'den gelirken yanımıza bir sürü ilaç getirmiştik. Burada doktora yazdırabileceğimizi biliyoruz elbette ama burada yanımızda getirip daha kolaylıkla hemen ulaşabileceğimiz için kendimizi güvende hissedeceğimizi düşündük. Kendi sürekli kullandığımız ilaçlar dışında yanımıza ihtiyacımız olabileceğini düşündüğümüz ilaçları da aldık. Siz de mutlaka öyle yapacaksınızdır. Ben şimdi size bizim ilaçlarımızı göstereceğim. Sonra da acaba Türkiye'den getirmek yerine buradan almak daha uygun olabilir mi? Hangi ilaçlar kaç para? Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum ama buradakileri size göstermeyi düşündüm. Böylece siz de ilaçların ne kadar olduğunu öğrenip ona göre bir kıyaslama yapabilirsiniz. Birazdan markete gideceğim. Birlikte markete gideriz. Hem birkaç bir şey alacağım. Ondan sonra da Kruidvat'a gideceğim. Ve oradan ilaçların fiyatlarını göstereceğim. Özellikle Kruidvat'a gidiyorum. Çünkü Albert Heijn, Jumbo gibi yani süpermarketlerde de ilaç satılıyor ama Kruidvat'ta daha uygun fiyatlı. O yüzden size oradaki fiyatları göstereceğim ki kıyaslama yapabilin. Öncesinde bizim ilaçlara bakalım. Bakın bunların hepsi bizim ilaçlarımız. Biz bunları doktora yazdırıp bavullara koydurduk. Alper de ben de buraya ikişer tane bavulla geldik. İlaçları bu bavulların içine dağıtmıştık. Rapor da almıştık doktordan kullanmamız gereken ilaçlarla ilgili, hani sorarlarsa gösterelim diye. Hem Alper kendi bavuluna hem ben kendi bavullarıma böldük ilaçları ve yerleştirdik. Ama hiç kimse bize bu ilaçlar nedir, neden getiriyorsunuz, raporunuz var mı gibi sorular sormadı. Bizde böyle yaşandı. Umarım sizin de eğer getirmeniz gereken ilaçlar varsa ve böyle çok çok ilaç getirecekseniz siz de sorunsuz bir şekilde bavullarınızı geçirebilirsiniz. Şimdi gelin beraber markete gidelim. Hem marketten bir şeyler alacağım. Ondan sonra da Kruidvat'a gidelim. Görelim bakalım ne kaç fiyatmış. Acayip bir kalabalık var şu anda. Montumu giyinip dışarı çıkmak bile enerji verdi aslında. Kendimi daha zinde hissediyorum. Sanki hastalığım gitmiş gibi hissediyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kasım ayındayız. Ve Kasım için Hollanda'nın gerçekten çok soğuk olduğunu söyleyebilirim. Bence İstanbul'daki Aralık, Ocak gibi bir hava var. Özellikle rüzgar çok yoğun bir şekilde estiği için sizi gerçekten çok üşütecektir. Ona göre kıyafetlerle gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu arada Albert Heijn poşetimizi de aldım. Markete gireceğim. Markette çekim yapabiliyorum ama Kruidvat'ta çekim yapabilir miyim? Çok emin değilim. Umarım güzel bir şeyler yakalarım sizin için. Artık 7'ye kadar dışarıda kalınabiliyor. Muhtemelen yasaklar geri geldi. Maske takma zorunluluğu geri geldi. Bu sebeple olabilir diye düşünüyorum. Müthiş bir kalabalık var. Buranın kalabalık hali bu ama olsun, şöyle göstereyim. Bu cidden kalabalık bizim için.
Bu arada ben daha yeni yeni 6 ay bitmişken TL'ye çevirmeyi bırakabildim. O yüzden yeni gelecek olan kişiler için buradaki her şey zaten çok çok pahalı gibi görünecek, ona eminim. Ama bence şöyle bir kıyaslama yapılabilir. Bu benim fikrim. Ben hep şöyle düşünüyorum. Bunu almak için kaç saat çalışmam gerekir? Ya da çok temel gıdalarla kıyaslıyorum. Örneğin ben ekmek ya da kıyma, et, peynir alırken ne kadar para ödüyorum? Bu alacağım ürün ne kadar? Oradan kıyaslamaya çalışıyorum. Belki siz de böyle bir şey yapabilirsiniz fiyatlara bakarken. Kalabalık dememi anlıyor musunuz şu anda? Yani gerçekten gerçekten kalabalık. Ya döndüğüm yerde insan yok ama kalabalık. Şimdi Kruidvat'ta çektiğim görüntüler ne kadar güzel olur bilmiyorum. Belki gerekirse fiyatları da yine sorduğunuz özel bir ürün olursa yazarım. Şimdi markete gireceğim. Albert Heijn'a. Boğazımın kötü olmasının sebebi olan soğuk içeceklerden vazgeçemiyorum. Yine bir şey alacağım ama bu sefer şarap alacağım. Bira almayacağım. Bunu kapatmam lazım burada. Aslında tamamını da kapatmam lazım da.
Yeni bir hafta sonu gelmiş. Bütün hafta çalıştık, yorulduk, kendimizi hırpaladık. Artık bir ödül hak ettik. Bu haftayı da boş geçemeyiz. Hasta olmak bizi durduramaz. Ne yapacağım? O yüzden şarap bakacağım. Ortalama ucuz bir şarabın 3 Euro'dan başladığını düşünerek hareket ediyorum. Roz almak istemiyorum ben bugün. Gerçekten şurada bir görevli olsa şunu alın bu iyidir dese çok güzel olurdu. Bakın bonuslu olan bitmiş. Bonuslu bir şey gördüğünüzde sabahtan almazsanız gerçekten yamyam gibi bitirdiklerine yemin edebilirim. Ne alacağımı hiç bilmiyorum. Bazen şişesini beğenirsem alıyorum. Bazen ülkesinden fikir alıyorum. İndirimde olup mesela özellikle öyle alıyorum. İndirimdeyse o hafta onu alıyorum. Başka bir hafta hangisi indirimdeyse onu deniyorum. Galiba bunu alacağım. Çünkü hem onun şişesini çok beğendim. <laughs> Çok saçma biliyorum ama hem balıkla yeniyormuş falan. Fiyat olarak da 3 Euro'dan başlıyorsa 5.79 iyidir herhalde diye düşünüyorum. Çok saçma. Ama gerçekten yani fiyat kötü mal işte var ya öyle bir laf. Ben de ona inananlardanım. O yüzden bunu almaya karar verdim. Bu ulvi şarap seçme görevini <laughs> yerine getiriyorum. Bakın bakın burası çokomelli. Şimdi buradan da 2 tane fırına atmalık balık alalım. Yumurta bitmişti. Hemen bir yumurta almam lazım. Bir de ekmek alacağım. O zaman işimiz bitmiş olacak. Bakalım aldıklarımız ne kadar tutacak. Ve son olarak yumurta. Evet, indirimsiz fiyatı 17.56. Bonus kartı okutacağız şimdi bir de. 15.51'e düştü. 2 euro kadar indirim kazandık. Evet, 18 yaşından büyük olup olmadığımızı kontrol edecekler şimdi. Kontrol ettiler ve onayladılar. Şimdi kartımızı okutacağız. Kabul edildi. Kız benim 18 yaşından büyük olabileceğimi bile hiç hayal bile edemedi. Siz olamazsınız 18 yaşından büyük. Hayır asla dedi. Teşekkürler dedim. ID kartımı gösterdim. <laughs> Daha önce bir kere daha benden ID kart istediler.
Ve o zaman ben 18 yaşından tabii ki büyüğüm dediğimde gerçek anlamda inanamamıştı. Ya da yani artık hani çevirmek için mi dedi bilmiyorum. Çok mutlu olmuştum o zaman. <laughs> Nasıl yani?
Hamza, sen de mi yapacaksın?
Saniye geçmiyor ki bir Türk'le karşılaşmayalım. Kalabalığı şimdi daha iyi anlatabiliyor muyum acaba? Neyse, bu bile kalabalık gelmeye başladı. Bilmiyorum Türkiye'ye döndüğümüzde nasıl hissedeceğiz, neler düşüneceğiz. Tam anlamıyla akşam görünümlü bir gündüz. Şu anda saat 3 civarı. Ama hem hava çok kapalı hem de biraz aslında erken kararmaya başladı burada hava. Biraz yağmur atıştırıyor ama çok böyle hafif. O yüzden şimdi eve yavaş yavaş gidebilirim. Almam gerekenleri aldım. Burada alışamadığım bir şey de kuaförlerde hem kadının hem erkeğin olduğunu görmek. Sonra bir anda aa evet ben yurt dışındayım değil mi falan oluyorum. <laughs> Gerçekten çok aptalca bir durum ama çok şaşkınım. Yani şey yapamıyorum, alışamıyorum. Evet, ben eve geldim. Alışverişimi yapmış oldum. Sizin için de ilaçların fiyatlarını görebileceğiniz bir müthiş bir video hazırlamış oldum. Gittiğim Kruidvat'ta aslında eczane ürünlerinin dışında makyaj malzemesi, kozmetik ürünler, kişisel bakım ürünleri vesaire var. Öyle bir video da çekebilirim diye düşündüm. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. İlginizi çeker mi? Farklı istediğiniz bir konu var mı? Onunla ilgili de video çekebilirim. Bu haftalık bu kadar diyelim. Ben şimdi hafta sonuna kaldığımız yerden devam edeceğim. Tadını çıkaralım. Bir sonraki haftaya güzel ve enerjik bir şekilde başlayalım. Umarım sizin için de çok güzel bir hafta olur şimdiden. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Bir de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Onu da size hatırlatmış olayım. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki hafta görüşürüz. Hoşça kalın.